Selam arkadaşlarım. Bugün sizler için özel bir tarifim var. Rejimde olanların dikkatine. Bugün masum poğaça tarifi hazırladım sizlere. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Gerçekten nefis oluyor ve protein oranı çok yüksek. Hemen hamuruyla başlıyorum. Öncelikle Thermomix'ime beyaz peynirimi koydum. Ardından üzerine yüz elli gram e, yoğurt koydum. Bir paket quark kullandım, beş yüz gram. Bu arada e, tarifin tamamı açıklamalar kısmında e, yazıyor zaten. Oradan da detaylı açıp bakabilirsiniz. E, bu malzemeleri böyle koydum. Şimdi üzerine bir adet tam yumurta ve bir adet yumurta akı kullanacağım. E, yumurta akın sarısını da üzerine sürmek için kullanacağım. Onu kenara aldım. Şimdi dört yüz elli gram ve beş yüz gram arası un kullanacağım. Ben dört yüz elli gram kullandım. Hamur bayağı cıvık oldu. Yani cıvık dediğim ele yapışan bir hamur. Ee, dört yüz elli gram un kattım. E, tuzumu kattım ve bir paket kabartma tozu ilave edip hamur yoğurma ayarında e, bu malzemeleri makinem yoğuracak. Biraz spatula ile da destekledim. Gördüğünüz gibi her yere su, e, un sıçradı ve e, Thermomix biraz zorlanınca spatulamla biraz destekledim. Ve gördüğünüz gibi bayağı ele yapışan bir hamur olduğu için tezgahımı bolca unladım. Ellerime bayağı yapıştı. Yani bu hamur e, sizi pek de mutlu etmeyecek yapım aşamasında. E, biraz sinir bozucu bir hamur ama lezzeti şahane. Yani yapmaya değecek, e, bana güvenin. Böyle bezeler hazırladım. Benden toplamda on üç adet beze çıktı. Bolca elimi unlayarak veya dilerseniz yağlayarak da yapabilirsiniz. Sıvı yağla biraz avucunuzu yağlayıp yuvarlayabilirsiniz hamurlarınızı. Böyle bezeler hazırladım. Üzerine e, yumurta sarısı sürüyorum. Yumurta sarısını biraz birkaç damla suyla açıp öyle e, çırptım, öyle sürdüm. Ve şimdi benim böyle çekirdeklerim var. Çekirdek serpiyorum üzerine. E, siz dilediğiniz e, malzemeyi kullanabilirsiniz. Susam, çörek otu, mavi haşhaş, çekirdek, kabak çekirdeği. Elinizde, avucunuzda ne varsa sade de bırakabilirsiniz bu arada. Böyle e, hazırladım. Ben susam ve çekirdek kullandım. iki yüz derece alt üst ayarda e, yirmi beş dakika boyunca pişirdim ve e, sonuç bu şekilde. E, içi biraz hamur gibi görünebilir ama hiç merak etmeyin. O e, beyaz peynir yüzünden öyle görünüyor. Beyaz peynir e, içerisinde eridiği için hamur gibi gözükebilir.
Şu an ısırdığımda hamur zannettim ben de ama beyaz peynirin erimiş kıvamı. Şimdi birazdan soğumuş halini de çekeceğim sizlere. Ee, akşam bir tane daha yedim, dayanamadım ve içerisi bu şekilde aynen bir milföy hamuruna benzettim. Gerçekten nefis bir poğaça, masum poğaça diyorum. Eğer rejimdeyseniz ve poğaçalardan vazgeçemiyorsanız bu tarifi şiddetle tavsiye ediyorum. Bir dahaki tarifimde inşallah görüşmek üzere, hoşça kalın.